Bak, fırsatı değerli indirim de yaparım. Hiç sıkıntı.
Bak, yapacağım.
Tabii canım, gel gel. Hangisinden istiyorsun? Bir şundan al ya. Şunlar çok büyük.
Şunlar mı?
Şundan mı alsan ki?
Ne bileyim vallahi kaç kişilik olacak da.
Kaç kişilik aldın?
Dur bakayım.
Gel bakalım gel.
Gelin.
Orta boyu olacak böyle Hı.
Şu değil mi şu?
Yok, o küçük Şunlardan.
O küçük o. Şu şu şu. Beyazım olsun.
Şu renklisi olsun.
Kahverengi olsun bence.
Evet, kahverengi güzel.
Evet.
O iyi değil mi şu şeyin elindeki? Bence o iyi.
Başkanım ne dediyse o olacak.
Yok yok. İyi değil mi o?
<laughs> Yok, bunlar güzel şimdi.
Güzel güzel.
Evet.
Olur ya bir gün gelirik evde.
Ay
Bize ayran ikram ederiz.
Aa, ne demek o?
Hadi buyurun o zaman. Fiyatı normal şartlarda hemen öğreneyim.
400 lira başkanım.
Ee,
Başkanım ne diyorsa o geçerli.
Artık biraz indir daha.
Başkanım ne diyorsa işte.
Ha.
Bak.
Fiyatı 400.
Ha.
Kaça alalım? 300.
Tamam olsun.
400'den bir kuruş aşağı vermez o.
Tamam olsun.
Evet, aynen.
Ha.
Ha onu diye.
Ha.
Tamam 300. Tamam mı?
Verim.
Beğendin mi pazarlığı?
Tamam. Beğendi. Sağ ol.
Yoksa ben alacağım bak.
teşekkür ettim.
Yani yarısını ben verecektim.
Sağ ol, teşekkür
Yarısını Ahmet abi almam deyince artık 300.
Ha, yok sağ ol. Yok bundan alırım.
Kız İstanbul'dan gelmiş canım, Allah Allah. O yiyecek yeme. Ben mi yiyeceğim?
He.
Acı yiyeceğim.
Aa, siz de gelin var ya.
Geleceğim.
Güzel sofra kurarım ben size.
Tamam.
Gel buyurun.
İnşallah geleceğim.